Hepiniz hoş geldiniz. Takriben 25 Ekim'de açıklanmıştım. Bayağı bir zaman geçti. Sizlerle de ara ara bir araya geldik. Ve hep geldiğimizde Ataşehir'i konuştuk. Neler yapacağımızdan bahsettik. Ama burada önemli olan gerçekten ben şunu net olarak söyleyebilirim ki siz kıymetli basın mensuplarımızın, yerel basınımızın Ataşehir'de bizim daha fazla tanınmamıza, daha fazla anlaşılır olmamıza büyük katkınız olduğunu tekrar tekrar yinelemek istiyorum. Ve bu sürecin de nasip olursa 1 Nisan'dan itibaren de devam edeceğini tekrar tekrar deklar etmek isterim. Çünkü yerel basınımızın maalesef
Başkanım biz duyuyoruz. Buyurun.
Yerel basınımızın maalesef günün koşullarında çok zorlu süreçlerden geçtiğini ve zor zamanlar yaşadığını farkındayız. Ve şunun sözünü tekrardan vermek istiyorum buradan. 1 Nisan'dan itibaren belediye başkanı olduğumdan sonraki görev sürem dolana kadar tüm yerel basın mensuplarımız Ataşehir'imizdeki evimizin için olan siz kıymetli değerlerimizin bütün ihtiyaçları tamamıyla tarafımızdan karşılanacaktır. Ve burada sizler için olması gereken ofis, ortam, stüdyo bunların hepsi tarafımızdan sağlanacaktır. Çünkü biz evimizin dışarıya ne kadar güvenli, ne kadar iyi, ne kadar sağlıklı olduğunu aktarmak durumundayız. Ve bunu da ancak sizlerle yapabileceğimizin kanaatindeyim ben. O yüzden de sizler bizim için çok kıymetlisiniz ve süreç hep devam edecek. Ve nasip olursa da yine söylediğim gibi 1 Nisan'dan itibaren görev sürem dolana kadar da ben elimden geldiğince Ataşehir Belediyesi olarak tüm yerel basın mensuplarını destekleyeceğiz, koruyacağız, kollayacağız. Bütün imkanlarımızı onlara seferber edeceğiz. Çünkü tekrar tekrar söylemek istiyorum, Ataşehir'imizi daha iyi tanıtacağız. Tabii ki bugün burada diğer adayların da belli olmasıyla beraber ve seçim sürecini de aktive olması ve 32 kalması hasebiyle tekrar bir araya gelelim dedik. Bizim de burada gördüğünüz gibi birçok arkadaşımız buradalar. Meclis üyesi adaylarımız. Aslında hepsi birbirinden kıymetli kişiler ve yetileri yüksek ve 1 Nisan'dan itibaren de göreve geldiğimiz zaman da aslında çalışacağımız takım arkadaşlarımız olacaklar. Hep bana şunu sordular, dediler ki ya meclis üyelerini neye göre seçtiniz? Hep şunu söyledim, dedim ki arkadaşlar bakın ben komut edeceğim, emir vereceğim kimseyi istemiyorum. Ortak akılla Ataşehir'i yönetebileceğimiz kişilerden oluşmasını istiyorum. Çünkü ortak akıl olduğu zaman her türlü sorunu, her türlü problemi çözme şansını yakalayacağız. Bunun bilinciyle de meclis üye listesini yaparken gerçekten Ataşehir'in dinamiklerine, Ataşehir'in içindeki yaşanmış ve yaşayan ve buradaki halkla bütünleşmiş, komşularımızın dertlerini dinleyen, problemleri gözetleyen kimler olabilir diye baktık ve gerçekten de ben Ataşehir'deki en iyi kadroyu kurduğumuz noktasındayım.
Ve inanıyorum ki 1 Nisan'dan itibaren de belediye başkanlığı dönemimizde arkadaşlarımızla beraber Ataşehir'i hak ettiği şekilde yöneteceğimizden %100 eminim. Bugüne kadar sizlere birçok projemizden bahsettik. Onları tek tek anlattık aslında daha önce. Bazı basın mensubu arkadaşımız röportajlar verdik. Bazen demeçler verdik. Bazen yazılı materyaller gönderdik ve anlattık. Ve şunu söylemek istiyorum. Ataşehir'de yaşanmış olan en büyük problemlerin bir tanesi imar problemleri, mülkiyet problemleri ve onların da bir noktaya geldiğini görebiliyorum. Mesela Aşık Veysel, Mustafa Kemal ve İçerenköy planlarının geçmesi gerçekten beni çok mutlu kıldı. Hatırlarsanız daha önce de söylemiştim, dedim ki umut ediyorum ki mülkiyet ve imar problemleri 1 Nisan'a kadar çözülür. Çünkü biz de ondan sonra neyi nasıl yapacağımızı daha kolay karar verir ve yaparız diye düşünmüştük ve yine bütün o Sayın Battal İlgezdi'ye ve meclis üyelerine, yine AK Parti'nin meclisi tekrar tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bir emek verdiler. Aşık Veysel, Mustafa Kemal ve İçerenköy planları tekrardan aktive ettiler. Tabii biz göreve geldikten sonra da 1 Nisan'dan itibaren de yeni planları yaparak nasıl bir yapılaşmanın olacağını birlikte karar vereceğiz. Ve bunları yaparken de gerçekten yine Ataşehirli komşularımın haklarını korumak kaydıyla onların en ufak zarar gelmesi elimden ne gelirse onu yapacağımı tekrar tekrar sözünü vermek istiyorum. Ve sizlerle de yine ara ara bir araya gelmek, durumla alakalı, süreçle alakalı konuları paylaşmak istiyorum. Ve tekrardan hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Bu arada kıymetli basın mensuplarımızın soruları varsa da onları cevaplandırmak isterim. Buyurun.
Sayın Başkanım, sürpriz isimleri alıyorsunuz. Bunlardan eski Ataşehir Belediye Başkan Yardımcısı var şu anda yanımızda. Başka sürprizler var mı?
Şimdi tabii ki burada çok kıymetli dostumuz, arkadaşımız deneyimlerinden faydalanmak istedik. O da sağ olsun bizleri geri çevirmedi ve kabul etti. Ve 2009 aslında baktığımızda Ataşehir'in daha yeni kurulduğu, ben çok iyi hatırlıyorum. Kadastro'nun oradaki binadaydı belediye başkanlık yeri ve ne oda vardı ne bir şey vardı, ufacık bir yerdi. Oradan buraya geldi Ataşehir. Aslında baktığımızda 2008 yılında kurulan bir ilçe 15 yıl süre geçtikten sonra bayağı bir noktaya getirildi. Bunlar tabii kolay olmadı ve burada da o ilk 5 yıllık dönemde de ben Sayın İsmail Kapakçı'nın da çok emeği olduğunu farkındayım. Çünkü bir deneyim var burada. Biz de bu deneyimlerden faydalanmak istedik açıkçası. Tabii ki yine çok kıymetli biz arkadaşlarımız var. İnşaat mühendislerimiz, plancılarımız, çevre mühendislerimiz, mali müşavirlerimiz. Aslında Ataşehir'in kaynaklarını doğru yönetmek, planlarını doğru yapmak, yapılaşmayı doğru sağlamak için gerekli olan bütün takım ekibimiz içinde var durumda. Bundan sonra da ekibimize dahil olacak isimler mutlaka olacaktır. Onları da zaman içinde paylaşacağım sizlerle.
Sayın Başkanım, meclis üyesi olarak tercih ettiğinizde kadın kotanız yüzde kaç? Kaç tane kadın meclis üyesi adayınız var?
Bence yeterli kadar kadınımız var ve bunları tabii ki sadece içeriden dışarıdan takviye yapacağız. Ve biz eşitlikten tarafız, her zaman bunu savundum. Çünkü bir cumhuriyet çocuğuyum ve Cumhuriyet'in getirdiklerinin en büyük kısmı da kadın erkek eşitliğidir. Ve bizim Sayın Genel Başkan Meral Akşener de bu konuda çok dirayetli ve bir genel başkanımız kadın olması hasebiyle de ve bizim partimizde de %25 cinsiyet kotası var. Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Biz bazı ilçelerimizde, bazı kongrelerimizde kadın sayısı fazla olduğu için erkekleri sokmaya çalışıyoruz. Böyle bir partiyiz.
Ataşehir'de sanırım 7 tane.
Evet.
7 tane kadın.
Sayın Başkanım, sahadasınız. İlk çalışmaya başlayan adaylardansınız. Sahadaki gözleminizi bir değerlendirir misiniz bugüne kadar?
Şimdi 25 Ekim'de açıklandıktan sonra öncesi de vardı ama tabii aday olarak sahada gezerken fark ettiğim bir şey oldu. Ataşehir'deki komşularım, seçmenlerimiz aslında bir yılgınlık ve yorgunluk yaşıyorlar. Kimisi yıllardır gelen bir CHP siyaseti, kimisi yıllardır sürekli AKP siyasetinin arasında sıkışmış vaziyetteydi. Zaten biz de İYİ Parti olarak 26 Ağustos'ta Sayın Genel Başkanımız Afyon'da yapmış olduğu açıklamayla beraber özü başımıza hür ve bağımsız olarak gireceğimizi beyan etmiştik. Ve bugüne geldiğimizde sahadaki yapılan çalışmalarla birlikte de özü başımıza girmemizin, yani üçüncü bir yolu açarak bütün Ataşehir'i kavrayarak burada ne CHP'lisi, ne AK Partilisi, ne sağcısı, ne solcu, ne Kürdü, ne Lazı demeden bütün kitleleri birlikte içinde barındıracak bir yapıyla beraber yola çıktık. Çünkü bahsettiğim gibi ortak akılla Ataşehir'i yönetmek istiyoruz ve Ataşehir'de buna ihtiyacı olduğunu sokak çok rahat söyleyebiliyor. Ve bugüne kadar esnaf ziyaretlerinde, pazar ziyaretleri ve sokak ve ev ziyaretlerinin tamamında da hiçbir şekilde en ufak bir reaksiyona karşı karşıya kalmadık. Aksine insanların yüzünde, gözünün içi bir gülücük, bir parıldamayı ben çok rahat görebiliyorum. Ve şu anda bizim burada aday olmamızdan kaynaklı, burada üçüncü bir yolun açılmasından kaynaklı ciddi bir mutluluk var.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Merhabalar, bizim yaka Ufuk Bulut. Öncelikle sizi kutluyorum. Birinci kutlama sebebim Ataşehir'e damgasını vurmuş, STK'larda çok hakim, belediyeciliği çok iyi bilen, siyasete kazandırdığınız, tekrardan kazandırdığınız için İsmail Kabakçı Bey'i hem kutluyorum hem de sizi tebrik ediyorum.
Şimdi burada bazı isimler eksik. Söylentilere göre dışarıdaki kulis bilgileri. Sizin meclis üyeleri listesini yaptıktan sonra bir tür tartışmalar, dışarıda konuşulanlar var. Bir iki kişi de eksik. Bunlardan bir tanesi sanıyorum 8. sıradan Vergül Avukat Tan hanımefendi. Bununla ilgili sizin en direkt bir açıklamanızı alabilir miyiz? Bir kaos, kargaşa yaşanıyor mu?
Şöyle ki herhangi bir kargaşa yok. Zaten 8. sırada şu anda Vergül Başkanımız kendisini seçim işlerinde görevli olması hasebiyle kendini geri çekti. Onun yerine Osman arkadaşımız zaten burada. Ve parti içinde en ufak bir kargaşa yok. Tabii ki ufak tefek kırılmalar mutlaka her yerde olabilir. Herkes bir gönül koyabilir ama bunların hepsi ufak tefek olması hasebiyle de tedavi edilir ve tekrardan sahada hep beraber olacağız. Bundan yana bir problem yaşamıyoruz.
Sayın Başkan, benim bir sorum var. Bugün 28 Şubat. 28 Şubat sizin için neyi ifade ediyor?
28 Şubat tabii ki orada bir darbe durumu vardı. Ben o günden bugüne geldiğimizde şunu söyleyebilirim. Biz toplum olarak ortak akılla yürüdüğümüz takdirde ve bütün yönetimlerimizi ortak akılla yaptığımızda ve bütün toplumu kucakladığımızda öyle durumlarla karşı karşıya kalmayacağız ve hiçbir zaman da darbelerin yanında değil karşısında olacağız.
Ali Bey, biliyorsunuz dün Sayın Genel Başkan'a yönelik bir tepki vardı. İlçe Başkanı da bunu açıklayabilir. Sahada Akşener'e tepkiler var, işte ihanet ettiğiniz anlamında böyle abuk subuk söylemler var. Buna yönelik istiyorsanız ilçe başkanı da açıklama yapabilir. Biraz genel bir siyaset ama bu konuda ne söylemek istersiniz?
Aslında çok güzel bahsettiniz. Benim konum burada Ataşehir. Ben Ataşehir'in sokaklarını, Ataşehir'in caddelerini, Ataşehir'de yaşayan kardeşlerimi, ablalarımı, abilerimin dertleriyle dertlenmek istiyorum. Genel siyaseti aslında bir kenara bıraktım ben 25 Ekim tarihinde. Tamamen Ataşehir'e odaklandım. Mutlaka orada bir şeyler olacaktır, bir şeyler konuşulacaktır ve tabii ki bunu da Bora Başkanım cevaplayabilir isterlerse. Buyurun.
Şimdi başkanım dediği gibi bu genel siyasete giriyor. Bizim ama bizim de sokakta gezdiğimizde çok ender de olsa rastladığımız sorular. Tabii ki insanların bu tür soruları sorma hakkı var. Biz de bunu çok rahatlıkla cevap veriyoruz esasen. Ya bu bir süreç. Biz İYİ Parti'yi sonuçta kurduğumuz zaman 7 yıldır da birilerini kaybettirmek ya da birilerini kazandırmak amaçlı kurmadık. Onun için de siyaset yapmıyoruz. Ayrı bir kurumsal kimliğimiz var.
Ve biz bir önceki seçimde ittifak yaptığımızda her zaman da söylediğimiz gibi amacımız bu ucube sistemi değiştirmek için bir ön adımdı. Bunu başaramadık bu sistemle. Sonuçta aynı şekilde devam edip de farklı bir sonuç almanın mümkün olmadığını bildiğimiz için şu andaki bu seçime giriş yolumuzu hür ve müstakil olarak seçtik. Bunu da tüm seçmenlerin en azından çok büyük bir çoğunluğunun, sokakta da bunu rahatlıkla karşılaştığımız insanlardan gelen tepkilerden anlayabiliyoruz. Büyük çoğunluğunun anladığını düşünüyoruz. Tabii hemfikir olmayabilirler. Bütün fikirlere saygımız var. Ama seçmenin çoğunun anladığını ve bu sayının gittikçe daha arttığını rahatlıkla sokakta görebiliyoruz. Bir küçük de düzeltme yapmak istiyorum. Bizim meclis üyesi listemizde 9 tane kadın adayımız var. Bir tane de revizyonumuz olacak. Bir evrak değişikliğinden dolayı 10 olacak. Onun da düzeltmesini yapmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar. İlk sahaya çıkan belediye başkanlarından birisiniz. İlk günle bugünkü arasında sokakta nasıl bir değişim gördünüz? İkincisi, meclis üyelerini seçince nasıl bir demografik yapıyı göz önünde bulundurdunuz? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Şimdi 25 Ekim'de sahaya çıktığımda bugüne geldiğim arasında orada daha çok kararsız ve güvensiz bir seçmen vardı. Ama bugüne geldiğimizde bizimle beraber bu kararsız seçmenin artık kararını verdiğini, o gözlerin içindeki parıltıyı görüyorum. Artık Ataşehir'de bir değişim olacağını, yenilik olacağını ve burada bizim anlatımlarımızla beraber güven geldiğini gördüm. Bu da beni çok mutlu kıldı. O yüzden de ben hep şunu söylüyorum. Buradan da tekrar deklar etmek istiyorum sizlerin aracılığıyla. Bütün Ataşehirli komşularımı 1 Nisan sabahı Ataşehir Belediye Başkanı olarak da kahve içmeye bekliyorum. Ayrıca meclis üyelerini seçerken de Ataşehir'in dinamiklerine baktık, demografik yapısına baktık. Hangi nüfus var burada, kimler var, kimleri nasıl burada temsil edebiliriz, ona göre belirledik ve bunu da %100'e yakın bir şekilde hayata geçirdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu da yetmiyor. Bundan sonraki süreçte de hep deklar ettiğim konu şu, 1 Nisan itibariyle de yine Ataşehir'deki muhtarlarımız ve tüm sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte ben Ataşehir'i yönetmeye talibim. Çünkü benim doğru bildiklerim olmayabilir. Mutlaka buradaki komşularımın, muhtarlarımın ve sivil toplum kuruluşlarındaki başkanlarımın da bilgileri, fikirleri, düşüncelerini masaya yatırmak kaydıyla ortak akıl Ataşehir'i yönetmek istiyorum.
Sayın Başkanım, ben dünkü toplantı için size bir soru yöneltmek istiyorum. Bildiğiniz gibi İçerenköy imarını çıktığı ve İnan Aydınoğlu'nda İçerenköy mahalle sakinlerine buluşan Battal İlgezdi'ye hem bir siyasi parti meclis üyesi hem de bir vatandaş olarak bir mağduriyetinin olduğunu iddia etti. Ve bir protesto gerçekleşti. Mağduriyetin olup olmadığı henüz kesinleşmedi fakat Battal İlgezdi ile mevcut aday rakiplerinizden birisinin listesinden olan kişi, ayrıca mahalle sakinlerinden olan kişi tartışma yarattı. Siz eğer göreve geldiğinizde bu mağduriyeti kesinliğe kavuşturduğunuzda imar konusundan çıkan planlar hakkında ne gibi çalışmalar yapabilirsiniz?
Zaten şu anda İçerenköy'le ilgili çıkan planlar 5000'lik planlar ve bunların binlikleri yapılacak. Zaten binlikler yapılırken de orada bir mağduriyet ve problem var ise bunlar mutlaka binlik planda giderilecektir. Ve ben bunun sözünü veriyorum.
Evet. Bu kadar başkanım. Tamam.
Tamam. Yok. Meclis üyelerini tanıtacak mı? Meclis üyeleri tanıtacak mısınız başkanım isim olarak? Nasıl yapacağız?
Daha ilerleyen zaman tanıştıracağım sizleri.
Tamam.
Çünkü listelerimiz biliyorsunuz kesinleşme tarihi birkaç gün, iki gün, 2 Mart.
Askıya çıktıktan sonra
2 Mart'tan sonraki süreçte de farklı bir toplantıda bütün ilimi tek tek sizi tanıştıracağım. Evet.
O zaman son olarak ben bir soru daha sorayım.
Lütfen.
Hür ve müstakil mottosuyla başladı Buğra Kavuncu ve siz de devam ediyorsunuz. Sokaktan 25 Ekim mi dediniz?
25 Ekim.
25 Ekim'den itibaren de sokaklardasınız. 17 mahallede kadınlar, gençler, emekliler size ne diyor?
İnanın şunu söylüyorlar, iyi ki teksiniz, iyi ki böyle bir yol seçtiniz ve bu yolda devam edin. Çünkü biz sıkışmış vaziyetteydik. Sizin bu çıkışınızla beraber de size güveniyoruz ve arkanızdan geliyoruz diyorlar.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Herkese buyurun lütfen.
Başkan, öncelikle hedefiniz meclise kaç üyesi? Hedefiniz meclise kaç üyesi sokmak olacak? İkincisi de İsmail Kabakçı'yı sahalarda görecek miyiz?
Önce sondan başlayayım. Zaten İsmail Kabakçı şu an sahada, onu söyleyebilirim. Onunla bir problemimiz yok. Ve bizim burada daha önceki toplantımızda 100.000 oy hedefim var demiştim, hatırlıyorsanız. Benim hedefim 100.000 oy. Tabii buradaki malum baraj durumu var. %12 bir baraj kullanılan oylarında bir baraj durumu var. O yüzden diğer partilerin ne kadar oy alabileceklerini hesaplayamadığım için biz 100.000 oy hedefliyoruz. 100.000 oy dediğimiz zaman da bu da 15 ila 20 arasında bir meclis üyesini içeri alacağımızı düşünüyorum ben. Aslında güçlü bir yapıyla biz Ataşehir'i yönetmeye talip olacağız.